Abim buyur.
Alo Hacer. Akşam yemeğe mühim misafirimiz var. Güzel bir sofra hazırlayın bakayım.
Mühim misafir mi? Kim ki o?
Gelince görürsünüz canım.
Tabii abim. Biz tabii hazır ederiz. Buyursun gelsin.
Hadi kolay gelsin bakalım.
Abim akşama misafir çağırmış.
Aa. Ay kız kıyamet gelse de kopsak. Hakikaten mi?
Anam 23 senedir ilk defa değil mi?
Tabii mevlütleri saymazsak ilk. Biz misafir çağırdığımızda bize kızardı ya. Şirin.
Ha.
Akşama ne yemek ettin? Misafirin önüne ne koyacağız?
Ay hanımım. Ben mantı edivereceğim diye başka bir şey etmediydim. Mantının da hamurunu yoğurdum. Dolaba koyup çıktıydım gelince açarım diye. Ay ne koyacağız şimdi biz misafirin önüne?
Ay abla, kimmiş ki bu misafir?
Bilmiyorum. Mühim bir misafir gelince görürsün dedi. Ana! Ne edeceğiz?
Tövbe. Hiç bana bakma, daha yeni manikür yaptırdım. Oturup mantı açacak halim yok.
Aman istemez. Ben açarım mantıyı.
Ay yok hanım ben şimdi hemencecik açarım.
Aman Şirin kızım otur oturduğun yerde. Zaten hastaneye gideceksin şimdi.
İsterseniz ben mantı açarım.
Kız ödümü patlattın. Sen daha gitmedin mi? Ne yaptın banyoda bir saat ayol?
Biraz başım dönmüştü. Geçsin diye bekledim. Tam çıkarken de kulak misafiri oldum. Ben restoranda çalıştım. İyi mantı açarım.
Ay olur mu kızım? Olmaz, sen misafirsin.
Sağ olun, misafir gördünüz ama ben sabah zaten iş istemek için geliyordum buraya.
İş mi?
Patronum işten kovdu beni. Bir aydır iş arıyorum, maaşımı da vermeyip kovduydu.
Peki. Buralara gelmek nereden aklına geldi canım? Malum biz şehrin bayağı dışındayız da. Allah aşkına ne dedin? Ben bir gideyim de banliyölerde, countrylerde iş arayayım mı dedin?
Yok. Sabah gelen elektrikçi çocuk var ya, benim kardeşim olur. O dedi, çok iyi insanlar. Belki iş istersen sana iş verirler dedi. Ondan geldim.
Anam sen bizim Çakıroğlu'nun dilinden düşüremediği ablası mısın?
Hı hı.
Ay.
Kusura bakmayın. Ben bunu yerde buldum da sizden birisi düşürdü galiba.
Kızım, maşallah sen pek güzel yetiştirmişsin kardeşini. Bizim gelinin elmas bileziğini yerde bulmuş da getirdi geldi bana teslim etti.
Rızkımız az olsun, helalinden olsun hanımım. Allah'tan korkarız çok şükür.
Sen bir... Adın ne senin?
Cano.
Cano ne ayol? Canan'ın kısaltması mı?
Memnun oldum kızım. Ben Hacer. Bu da Şirin. Bu da Naz. Nazmiye'nin kısaltılmış. Sen beni bir soyadını deyiver bakayım.
Ateş. Cano Ateş.
Canım Ateş. Ha oğlum. Şirin ablanı hastaneye götür ve Doktor Kamil Bey bekliyor.
Tamam Hacer Hanım.
Hüma, kızım sen de yardım et ve.
Ay dur dur dur.
Hadi bakalım. Biz de nasıl mantı açıyormuşsun, nasıl sofra kuruyormuşsun görem. Abim akşam seni beğenirse yaptıklarını ona sorarız. Şirin iyileşene kadar biz de çalıştık mı diye. Ama söz vermiyorum bak.
Bir bana verebileceğiniz yemeni var mı? Yemeklere saç düşmesin.
Var tabii kızım var. Olma mı? Bak üst çekmecede benim iş yemenim var. Oklava da orada. Gösterirsin hanımım sen.
Tamam, tamam kızım sen hadi.
Hadi.
Abla sen bir gelsene benimle dışarı. Gel gel.
Dur.
Ne oluyor kızım?
Ay abla yoldan geçene iş mi verilir ya? Hırlı mı, hırsız mı, arsız mı bilmiyoruz.
Şirin ayakta duramıyor. Ne etseydim? Hem sen de beni iyicene saf belledin herhalde. Adını soyadını boşuna mı aldım ağzından? Barbaros'u arayacak, emniyetten araştıracak kızın kim olduğunu.